Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nin Y K S ile kazanan ile röportaj yapacağız. Hoş geldin.
Hoş buldum.
E, senin sınav sonucun var mıydı? Onu bir ekrana yansıtsak olur mu? Bana WhatsApp'tan atsan.
Tabii hemen Ö S Y M'den girip bakayım.
Yok, şu an değil. Ben editleyeceğim zaten burayı. E, öğrenciler hem senin sınav sonucunu e, görmüş olurlar. E, hangi yıl kazandın?
iki bin yirmi üç senesinde bu sene kazandım.
İlk girişte mi kazandın yoksa mezuna mı bıraktın?
İlk girişimde kazandım.
Vallahi helal olsun ya. Bir öğrencimiz daha vardı takipçim. Ee, onun da ilk girişinde kazandı. Peki sırrı nedir sence? Diğerleri hep genelde mezuna kalıyor hukuk için.
Ee, bir sene içerisinde konuları düzenli bir şekilde yetiştirmeye çalışmak ve süreklilik arz eden bir çalışma temposuyla konular yetişirse sınav ilk senede kazanılır çok rahat bir şekilde. Ben böyle oldum.
Peki e, okul seni zorlamadı mı okul dersleri?
Şu şekilde zaten bizim okulumuz, e, üniversite sınavını bize hazırlamaya yönelikti ve dolayısıyla, e, bizim kendimize de zamanımız kalıyordu. Zaten Y K S'ye yönelik çalışıyorduk. Ve sonrasında ben eve geldiğimde saat altı gibi, akşam altı gibi derse başlıyordum. Gece on ikiye, bire kadar ders çalışıyordum.
Ka- e, hangi ay başladın ders çalışmaya? O yaz mı başladın on birinci sınıfından sonraki yazın?
on birinci sınıf bittikten sonra ben başladım. T Y T ile başladım. Sonrasında sene içerisinde A Y T'yi de ekledim programıma.
A Y T'ye ne zaman başladın?
A Y T'ye Aralık gibi değil, e, Kasım, Şubat gibi başladım A Y T'ye.
Ciddi mi diyorsun? Çok geç değil mi ya?
Ya şöyle, zaten on birinci sınıfta biz A Y T konularını gördük, çalıştık ve ben de A Y T konularına hakimdim. Dolayısıyla Şubat gibi başlamıştım.
İyi, helal olsun bu Şubat ayında başlayıp bitirdiğine göre. Şimdi netlerini hatırlıyor musun? Sorsam hatırlıyor musun? Türkçeden kaç net yaptın?
Hatırlıyorum.
Türkçeden kaç net yaptın?
Türkçe'de otuz beş doğru yaptım.
Çok iyi. Peki bana en iyi verebileceğin Türkçe tavsiyesini verir misin?
Çok fazla paragraf çözmek gerektiğini düşünüyorum. Bu sadece Türkçe bağlamında değil, diğer dersleri de okuyup anlayabilmek ve yapabilmek adına çok fazla paragraf çözmek lazım. Bu biraz klişedir. Yani bunu herkes söylüyor. Eğer ki çok daha yüksek netlere sahip olmak isteniyorsa dil bilgisine ağırlık verilmeli. Dil bilgisi de çözülmeli. Ben dil bilgimi fullemiştim üniversite sınavında. Benim yanlış paragraftan çıktı ama dil bilgisi çok önemli.
Çok. Peki e, Türk yani dil bilgisinden kaç kaynak bitirdin? Bir de hangi hoca izledin?
Dil bilgisinde bir tane kaynak çözdüm. Bilgi sarmalı.
Bir, bir kaynakla hepsini hallettin.
Evet.
Çok iyi ya.
Bir tane kitap yalnızca dil bilgisiyle alakalıydı. Bilgi Sarmalı'nın dil bilgisi kitabıydı. Onu çözdüm. YouTube'dan hocalar da izliyordum tabii ki. Evet. Benim hocam da, e, T Y T Türkçe videolarını izliyordum.
Benim hocam T Y T Türkçe videoları, bir de bilgi sarmalı. Bunlar sana başarıyı getirdi.
Evet.
Peki paragraftan kaç kitap bitirdin ve video izledin mi?
Paragraftan iki tane kitap bitirdim. Bir tane Limit'in paragraf kitabı vardı. Onu bitirdim. Bir de Karekök'ün paragraf kitabını çözdüm.
Hangisi daha sana iyi geldi? Hangisi daha be-, beğendin? <clears throat> Limit kronomiyi ben de tüm koçluk öğrencilerime çözdürüyorum.
Limit.
Bu arada ben koçluk veriyorum. Y K S'ye hazırlanmak isteyenler benden koçluk alabilir. Ee, senden bir ricam olacak. Instagram'ın, TikTok'unu aşağı bıraksak sana sormak isteyenler, soru, sorular olanlar olur mu?
Zaten soruyorlar yani sık sık me- mesaj geliyor.
Hı. Hı hı. Tamam, senin iletişim bilgilerini aşağı bırakalım. Benden koçluk almak isteyenler WhatsApp numarasını bırakacağım. Oradan bana e, ulaşabilirsiniz. E, matematikten peki kaç net yaptın?
E, A Y T mi T Y T mi?
T Y T. Bir önce T Y T halledelim.
Şimdi benim T Y T matematiğim hiçbir zaman çok çok iyi değildi. Problemlerim sıkıntılıydı. Fakat ben bunu nasıl yöneteceğimi bildiğim için geometriye ağırlık verdim. yirmi doğru yaptım ben üniversite sınavında T Y T matematikte. Bu beni çok tatmin eden bir net değil. Fakat e, standart sapmadan dolayı geometriyi full'e yakın yapmış olmak beni çok ileriye attı.
Geometriden hangi hoca izledin? Hangi kitapları çözdün?
Geometriden hoca izlemedim. Geometride şu şekilde siz e, bazı teknikleri biliyorsunuz, bazı kuralları biliyorsunuz. Siz de takdir edersiniz ki bunları bildikten sonra sorulara bunu uygulamayı öğreniyorsunuz. Sonrasında soruyu çözebiliyorsunuz. Ben bu noktada e, geometriye sıfırdan başladım. Bunu da burada ilk defa itiraf ediyorum. Ben, benim geometrim sıfırdı ve ben ilk önce aktif geometri kitabından geometrimi halletmeye, temel atmaya başladım ve bunu bir sene içerisinde yaptım. O kitabı bitirdikten sonra full yayınları geometri kitabını aldım, onu çözdüm. O biraz daha sınav ayarındaydı. Temel sorulardan oluşuyordu. Kolay sorular, orta sorular ve zor sorular vardı. Bence tam sınav ayarıydı. Onu öneririm o noktada.
Bu kaynakları da not alın. E, sıfırdan başlayıp bu kaynakları çözebilirsiniz. Matematikten hangi kaynakları çözdün ve hangi hoca izledin?
Şimdi şu şekilde problemler için acil yayınları problemler fasikülünü çözmüştüm. Fakat bu biraz zordur. Zaten ben hepsini bitirememiştim. Bilgi sarmalı problemleri aldım. Bunun da hepsini bitirmedim fakat işime yarayacak konuları. Mesela grafik problemlerinden mi ben yanlış yapıyorum? Açıyordum, onu çözüyordum. Hız problemlerinden mi yanlış yapıyorum? Açıyorum, onu çözüyordum. Bu bilgi problemler bağlamında bilgi sarmalı ve acili önerebilirim. E, T Y T kaynağı olarak da üç dört beşi kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum. Siz de zaten bilirsiniz. üç dört beşin T Y T'sini, A Y T'sini ayırt etmeden alın, çözün.
üç, dört, beş ve üç de çözmeden sınava girilmez. Bu Uğur Hoca sözü. Bunu bir yere yazın. Benim TikTok hesabım var. Onu da aşağı bırakayım. Ve bizim gruplarımız da var bu arada. Ufak bir reklam daha yapayım. E, gruplarımızda e, Y K S ve D G S olur. İşte e, kronometre grubumuz var. Öğrenciler her gün kronometrelerini atıyorlar motivasyon amaçlı. Linklerini bırakayım. E, oradan da ulaşabilirsiniz. Seni tebrik ederim. Çok kısa süre oldu röportaj yapalı. Bir ton bilgi verdim. Çok güzel bilgiler verdim. E, sana kilit bir soru soracağım. Eşit ağırlık isteyen, hukuk isteyen, sence fen ve sosyale ne zaman başlamalı T Y T'de?
Şu şekilde bir eşit ağırlık öğrencisi ilk on bin de hedeflese, ilk beş bin de hedeflese sabah akşam fen çalışmasına gerek yok. Fiziği fullemenize, biyolojiyi, kimyayı fullemenize ve bunu kendinize dert etmenize gerek yok. Benim sistematiğim şu şekildeydi. Ben biyoloji ve kimyada konu çalışırdım. Not ala ala konuları çalışırdım. Bazı artık e, her zaman, her sene sınavda çıkan konular vardır. Biyolojide hücre ve organelleri, bunların özellikleri. Mesela kimya, kimyada ametaller, metaller, bunların özellikleri. Bunlar her zaman klasik çıkar. Bunları çalışırdım. Onun haricinde denemelere girerdik ve denemelerde önüme gelen sorularda o soruya bakmasam dahi o esnada sonrasında eve gittiğimde açar çözüm videolarını izlerdim. Bütün soruların çözüm videolarını izler, nasıl çözüldüğünü öğrenirdim. Kimya ve biyolojide çok konu çalışırdım. Fizik için bir şey öneremeyeceğim. Çünkü fiziğe hakikaten ben bir yeteneğim olduğunu düşünmüyorum ve fiziği sınavda işaretlemedim. Fakat eğer ki konusu V I P fizik arkadaşlarım çok izliyorlardı, onu biliyorum ve faydasını görüyorlardı. Eğer fizik işaretlemek istiyorlarsa V I P fizikten konuyu izleyip soru çözebilirler. Ben e, kimyada ve biyolojide, biyolojide Selin Hoca diye bir YouTube kanalı var, onu izlerdim. Kimyada açıkçası izlemezdim, kitaptan konuyu çalışırdım. Sonrasında da denemelerden ilerletirdim. Konu çok çalışıyordum ben.
Aslında video izlemek yerine konu anlatım e, kitaplarından da bu iş olabiliyor diyorsun.
Tabii ki.
Ekstra oldu. Sosyal netin kaçtı?
E, T Y T tarihte beş soruda sanırsam dört doğrum vardı. E, T Y T coğrafyada beş soruda dört doğrum vardı. E, dinde dört doğru bir yanlış. Felsefe sanırım fulldü. Zaten ben bu netleri sizinle paylaşırım. Eğer yanlış hatırlıyorsam
Olur. E, o zaman sen bir e, hukuk isteyen bir öğrenci olarak sosyalle çalıştın, doğru mu?
sosyale çok çalıştım.
Hı hı.
A Y T'ye çok çalışmıştım.
Zaten sosyal... Peki şöyle söyleyeceğim. Hani hep e, genelde koçlar da söylüyor, ben de söylüyorum. Yani hukuk için önemli olan kısım aslında hani matematik değil midir? Ama siz on yedi net yapmışsınız mesela. Ha, matematik daha yüksek yapamaz mıyım?
Ben matematiği A Y T'de otuz soru işaretledim. yirmi sekiz doğru yaptım. Benim A Y T
Çok iyi.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Dengelemek çok önemli. Siz T Y T'de iyi net yapmazsınız ama A Y T netiniz o kadar yüksektir ki sizi öne atar ki A Y T sınavı yüzde altmışlık kısmı. Benim A Y T matematiğim çok yüksekti.
Şu bilgiyi de verelim. A Y T matematik katsayısı T Y T matematik katsayısından hukukçu için çok daha yüksek. yüzde altmış gerçi herkes için aynı. Peki şöyle, yani şunu öğrenmeye çalışıyorum. Senin matematik netin daha yüksek olabilirdi. Çalışmadın mı veya nasıl oldu? Heyecan mı yaptın çalışmalara rağmen? Neler oldu?
T Y T, T Y T matematikte ben hiçbir zaman problem çözmeyi seven bir insan olmadığım için daha çok T Y T'de bir de süre problemi vardır. Süreyi iyi yönetmek gerekiyor. Ben vaktimi Türkçe'ye çok harcamıştım. Çünkü sorular çok uzundu. Ee, sözel kısma çok fazla vakit harcadığım için matematikte fazla vakit harcamadım. Bunu da zaten A Y T'de e, güvence...
Ayarlamaya çalıştın.
Evet.
Ayarlamaya çalıştın. Edebiyattan kaç net yaptın? Hangi hocaları izledin ve hangi kitapları çözdün?
Edebiyatta bu benim için bir gururdur. yirmi dört soruda yirmi iki doğru yaptım. iki de yanlış yaptım. Ee, şu şekilde A Y T edebiyat için benim en büyük tavsiyem konuyu çok iyi çalışmaktır. Yani soru ziyade A Y T'de bu her ders için geçerli.
Doğru. Doğru.
Konu çalışmak hayat kurtarır.
Doğru.
Ben çok konu çalışıyordum. Limit'in küçük el kitapları vardır. Boyutu şu kadar. Biliyorsunuzdur. O kadar fazla konu çalışırdım ki inanın yani yolda giderken, arabadayken nerede olursam olayım okurdum.
Bravo.
O kitap çok faydalı. O kitabı almadan, çalışmadan sınava girmeyin. Sonrasında Karekök'ün A Y T Edebiyat Soru Bankası vardı. Onu çözdüm, bitirdim. Konuyu her bir detayına kadar öğrenmek, her bir konuyu bilmek ve sonrasında da bir soru bankası bitirmek beni güvence altına aldı ve ben sınavda karşıma çıkan bütün soruları biliyordum. İki tane yanlışım da tamamen dikkat hatasıydı.
Evet. Burada bana bir sefer daha deneyim oldu. Ben her zaman diyorum konu anlatım videosunu izledikten sonra bir de soru çözümü izleyin. Çünkü konuyu ne kadar çalışırsanız soruları daha rahat çözebiliyorsunuz.
Evet.
Bazıları şey kafasında işte konu çalıştım, sorular üzerinden gideyim. Hayır. Önce konu. Gerekiyorsa iki sefer üzerinden geçin. E, A Y T matematikten kaç net yaptın? Hangi kanalları izledin ve e, hangi kitapları çözdün?
A Y T'de ben otuz soru işaretledim. yirmi sekiz doğru, iki yanlış yaptım. Ben her zaman sene içerisinde de derdim ki, hocalarıma dahi derdim, ben T Y T matematikte iyi bir şey yapmayacağım ama A Y T'de öyle bir matematik yapacağım ki bu beni ilk on bine sokacak diyordum. Çok şükür öyle de oldu. A Y T matematik sınavın bel kemiğidir. Çok önemli. Şunu söylemek istiyorum. A Y T matematikte kendi okulda öğretmenimden dinlerdim. Onun haricinde çok kısa bir süreliğine ben özel ders aldım A Y T matematik için. Fakat e, ikinci dönem konuları kalktığı için özel dersi kısa kesmek zorunda kaldık.
Onun haricinde ben İlyas Güneş, benim hocam kanalında İlyas Güneş diye bir matematik öğretmeni var. O muazzam bir insandır. Ona ben emeği çok fazladır. Videoları çok iyidir. Onun A Y T matematik videolarını izlemenizi tavsiye ederim. İzledikten sonra üç dört beş A Y T matematik soru bankasından mutlaka test çözün. Konu testi çözün.
Evet.
Zorlanmak istiyorsanız ben şöyle üç dört beş A Y T matematiği bitirdikten sonraki kalın bir kitaptır. Bitirdikten sonra e, son üç ay kala orijinal A Y T matematiği çözdüm. Bizim zamanımızda ikinci dönem konuları, türev, limit, integral vesaire kalkmıştı. Ben ona rağmen o konuları da çözdüm. Çünkü zorlanmak istiyordum. A Y T matematikte iyi bir sıralama yapmak istiyordum ki benim zamanım kalsaydı otuzdan daha fazla soru işaretleyecektim.
E, sınavda zamanı kalmadı mı A Y T matematik için?
Şöyle, ben her soruya dönüp dönüp tekrar baktığım için süreyi on dakikası bile ben hala soru çözüyordum.
Evet. E, yine olsun ya, iyi yani, az değil. otuzda yirmi sekiz az değil. Bu arada e, bir şey demiştim de ben koçluk öğrencilerimde de onu çok yapıyorum. Unuttum şu an. E, unuttum ya. Neyse arkadaşlar, şöyle bir ufak da bir reklam yapalım. Ben koçluk veriyorum. Hangi bölüm olsun fark etmiyor. Eşit ağırlık, sözel bir şey. E, şu an on dört on beş öğrencim var. Şubat ayına doğru yetmiş seksen yüze kadar bulabiliyor. E, ucuz bir fiyatı da veriyorum işin aslında. Hani koçluk almak isteyenler bana mesaj atsınlar. Ben zaten gruplarımızın linkini de bırakacağım. Y K S grubumuz var. Kronometre grubumuz var. İşte kronometre grubunda öğrenciler kronometrelerini atıyor motivasyon amaçlı. Yarışmalar düzenliyoruz. En fazla çalışan kitap hediyesi falan. Ee, öyle koçluğuma da güveniyorum. Özellikle hukuk kazanmak istiyorsanız hukuk öğrencinin de çok e, güzel program yapıyoruz. Genelde matematik ağırlıklı yapıyoruz. Ama biraz da öğrenci isteğine bırakıyorum. Öğrenci eğer e, sosyal iyiyse, sosyal çalışmak istiyorsa çalış. Niye? E çünkü e, T Y T matematikte sosyal neti aynı. Kat sayısı. Çok ufacık bir fark var. Ama burada şey sıkıntı. A Y T yüzde altmış iken T Y T yüzde kırk. Bundan dolayı özellikle A Y T matematik çalışmanı istiyorum. Zaten A Y T matematiğin yarısı T Y T matematik. Işığı açar mısın? T Y T matematik çalışan mı zaten A Y T matematik kazanmış oluyor. Öyle bir durum var. Bu bilgilendirmeyi de veriyorum. Onun dışında e, çok güzel bilgiler verdim. Bunlara teşekkür olarak e, izleyenlerin videoyu beğenmesini isterim. Yorum yapabilirler, sana e, soru sorabilirler yorumlarda. E, dur bakalım. Peki, baştan tekrardan A Y T matematiğe gelecek olursak, Türkçeden özellikle dil bilgisi için verebileceğin en iyi tavsiye nedir?
Lütfen ve lütfen kafanıza herhangi bir soru takılıyorsa bunu Türk Dil Kurumu'nun kendi sitesinden araştırın, öğrenin.
Evet.
Eğer dil bilgisine çalışmak istiyorsanız Türk Dil Kurumu'nun sayfasına girin. Yazım kuralları, noktalama işaretleri, ayrı yazılan birleşik kelimeler vesaire bunların çıktısını alın, onun üzerinden çalışın. Alelade sitelerden yanlış bilgilere erişirseniz sınavda yanlış yaparsınız.
Dil bilgisinde şöyledir. Bir kelimenin ayrı yazılışı, bitişik yazılışı, yazılışı çok karıştırılır. Noktalama işaretleri nerede nasıl kullanılacağı çok karıştırılır. Bunları soru çöze çöze öğreneceksiniz.
Doğru.
Sosyal hayatınızda insanlarla yazışırken bile bunlara eğer dikkat ederseniz sizi geliştirir.
Mantıklı. O da mantıklı. Ezberlemek, öğrenmek açısından mesaj yazarken bile dikkat etmek doğru diyorsun. Onu da yapabilirsiniz. Paragraftan verebileceğim en iyi tavsiye.
Paragrafta verebileceğim en iyi tavsiye ilk öncelikle sorunun kökünü okumak gerekiyor. Yani ilk başta paragraf okumayın. İlk önce sorunun kökünü okuyun. Soruda ne?
Doğru.
Çünkü şey diyebiliyor. Hangisi paragrafın akışını bozuyordur? Ya da ana fikir hangi cümlede verilmiştir? İlk önce soru kökünü okuyun, sonra paragrafa geçin ve o paragrafı okurken başka bir şey düşünmeyin.
Doğru. Ee, ben bununla ilgili bir video çekmiştim. Aklıma o geldi TikTok'tan. Ee, matematikten, geometriden, cebirden ve problemlerden verebileceğin en iyi tavsiye nedir? Ayrı ayrı.
Geometri hakikaten çok önemlidir. Problemler ve geometri matematiğin bel kemiğidir. Ama eğer siz geometriyi hallederseniz, bakın problemler T Y T matematikte çıkıyor, A Y T matematikte çıkmıyor. Ama geometri her ikisinde de çıkıyor. Sizin geometride en ufak bir eksikliğiniz A Y T ve T Y T'yi sarsar. O yüzden T Y T'de de olsun, A Y T'de de olsun geometride bütün bilgilere erişmeye çalışın. Bir doğru hangi açıdan hangi açıya çekilir? Ne yapılması gerekir? Kurallar nedir? U kuralı. E, hepimiz biliyoruz U kuralını ama soruda nasıl uygulayacağını soru çözerek öğrenirsin. Zor soru deme.
Doğru.
Çözüm videosunu izle çünkü o tarz sorular çıkıyor. Problem var, geometri soruları da bilirsiniz. Böyle uzun uzun resmen problem şeklinde geometri sorusu vermişler. Verecekler ama bunu çözüm videoları izleyerek öğrenecekler. Temeliniz yoksa geometriyi dediğim gibi öneririm ama sonrasında mutlaka zor bir kaynak alın.
Doğru.
Okulda bize Toprak Yayınları'nın geometri soru bankasını aldırmışlardı. Fakat ben onu çözmemiştim. Çünkü benim her zaman kafamda bir şemam vardı. Çözen arkadaşlarım oldu. Çok faydasını gördüler. O da çok iyi bir kitaptır. Ben ama çözmedim o kitabı. Problem için şunu söylemek istiyorum. Ee, ben böyle anlatırken sanki hiç problem çözmemişim, problem sınavda işaretlememişim gibi anlaşılmış olabilir. Asla öyle bir şey yok. Yaş problemlerinde çok iyiydim ve yaş problemleri mutlaka çözerdim. Sayı problemleri, yaş problemleri ve grafik problemleri. Ben şunu söylüyorum. Eğer ki sınava az bir zaman kaldıysa ve bazı şeyler oturmadıysa oturan şeyleri en iyi şekilde nasıl yaparım? Bunun peşinde koşun. Ben hız problemleri yapamazdım. Yapamazdım. İşçi problemleri yapamazdım. Oradan soru kaybedecektim. Bunun farkındaydım. Dedim ki o zaman benim çıkabilecek her türlü yaş problemini, grafik problemini, sayı problemini çözmem lazım. Bu yüzden de çeşitli çeşitli acil bilgi sarmalı. Bunların problem fasikülünü alır, o konuları çözerdim. Çözemediklerimin videosunu izlerdim.
Endemik problemler. Ben de onu öneriyorum bu arada. Biraz zor e, kaynak için. E, yeri gelmişken. Cebir için verebileceğin en iyi tavsiye nedir?
Bir kere cebir yapabilmek için öncelikle işlem hatası yapmamanız, denklemleri iyi kuruyor olabilmeniz gerekiyor. Ee, işlem önceliğine çok dikkat edin. İşlem önceliğinde hata yapmamaya dikkat edin. Hızlı işlem yapayım ama eksik yapayım olmasın. Yavaş yavaş alışacaksınız. Cebirler bu şekilde yapılır. Ee, sizin soruda okumanız, anlamanız gereken hangi bilinmeyen isteniyor. Şimdi artık x'i bulunuz diye soru çıkmıyor, takdir edersiniz ki. Yani o x'e bin bir çeşit isim addediyorlar ve siz onu anlamaya çalışıyorsunuz. O yüzden yine cebir yapabilmek için hem denklemlerinizin iyi olması lazım hem de problem iyi olması lazım.
Evet, mantıklı yeni nesil sorular için. Peki genel olarak sosyalden verebileceğin en iyi tavsiye nedir?
Şimdi sosyal çok kritiktir. Ben bunu o yüzden en çok açıkçası insanlara tavsiye verirken sosyal üzerinden ben tavsiye veriyorum. A Y T sosyal üzerinden. Şimdi T Y T tarih, T Y T coğrafya artık üniversite sınavında bilgiye dayalı olmaktan ziyade yoruma dayalı bir şekilde olmuş durumda. T Y T tarihi, coğrafyayı, dini ve felsefeyi yapabilmek için yorum yaparsanız yapabilirsiniz. Tabii arada bilgiyi de bilmek gerekiyor ama yapılır. Fullemezsin, bir yanlış yaparsın, iki yanlış yaparsın ama yaparsın. Ama A Y T'de öyle değil. A Y T alan yeterlilik sınavıdır. Bildiğiniz üzere siz eğer ki bilgiye hakim değilseniz acımaz sizi eler. O yüzden konu, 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 konuyu çok iyi çalışmak gerekiyor. A Y T tarih, bağıra bağıra söylüyorum. Konuyu derste anlamadıysanız, kitaptan okuduysanız ve yine anlamadıysanız açın benim hocamdan Ramazan Yetkin'in A Y T tarih konu anlatım videolarını izleyin. Ben benim hocamdan sponsorluk almadım. Ben benim hocamın reklamını yapmıyorum. Fakat ben bütün dürüstlüğümle diyorum ki bu kanalın ve bu kanaldaki öğretmenlerin bana faydası çok dokundu. Bana dokunduysa herkese dokunur. Çünkü ben temelim benim yoktu. Ben bir temel inşa ettim bir senede. O yüzden konuyu anlamak çok önemli. Tarih öyle bir şey ki kronolojik bir olay. Siz bir konuyu anlamadıysanız o tarihten sonra olan olayları anlayamazsınız.
Doğru.
İyi, iyice öğrenin. Ben eşit ağırlıkçı olarak not çıkararak öğrenen bir öğrenciyimdir. Zamanım kalmayacak diye tereddüt etmeden, hayır, zamanım kalmayacaksa kalmasın. Ya yeter ki ben o konuyu iyi öğreneyim. Ben o konuyu biraz uzun konuşuyorsam kusura bakmayın.
Doğru. Doğru.
Ben böyle
Estağfurullah. Çok güzel, mükemmel bilgiler veriyorsun. E, T Y T matematik mi zor, A Y T matematik mi zor sence?
T Y T daha zor.
Bravo. E, ufak bir şey söyleyeceğim. Nisa'cığım, bu videoyu izliyorsan bu sorum senin için. Benim bir öğrencim var, e, pardon takipçim. E, koçluk alacak benden. Hocam diyor, sözel mi çalışayım, Öğretmenlik için, yoksa e, eşit ağırlık mı çalışayım hukuk için? altı ay var. yirmi beş net Türkçeden yapıyor, beş net de matematikten yapıyor. Sen ne önerirsin?
Şimdi şu şekilde, eğer ki hukuk fakültesini kazanmayı çok canı gönülden istiyorsa o beş net, otuz beş net olur altı ayda. Ama tamamen istemesi gerekiyor ki ben daha ilk ayım olmasına rağmen şunu söyleyebilirim. Asla ve asla canı gönülden istemeyerek okunacak bir bölüm değil. Ee, aşkla okunması gerekiyor.
Doğru.
Yoksa yıpratır.
Çok affedersin. Kendisi psikoloji istiyor. Çok affedersin. Hukuk dedim. Psikoloji istiyor eşit ağırlıktan. E, ona göre işte koçluk alacak. Programı ona göre ayarlayacağız. E, ben şey dedim. Kendi görüşümü söyleyeyim. Şimdi öğretmen olursan dedim alacağım para yirmi üç yirmi dört bin lira. Atanırsan. Ama psikoloji seçersen aylık iki yüz bin lira kazanabiliyorsun. Böyle bir şey. Ve ben altı ayda da kazanabileceğini iddia ediyorum. O biraz korkuları var. Ya kazanamazsam sözel de gider. Ondan çekiniyor. Senin önerilerin neydi?
Şimdi öncelikle e, bence bu yaşlarda bir öğrenci e, her şeyden evvel hayata tam anlamıyla bir para gözüyle bakmasın. Yani aylık iki yüz bin lira kazan psikoloji seçeyim demesin.
Evet.
Kazanabilir, kazanamayabilir. Para kazanmaktan ziyade bilgiye tam anlamıyla hakim olmak ve itibarını yükseltmek önemli. Eğer e, siz ama haklısınız, yani yapabilir, altı ayda netlerini rahat bir şekilde yükseltip çok iyi bir üniversitede psikoloji bölümüne yerleşebilir.
Doğru.
Mümkün. altı ayda neler neler yapılır. Ama e, neyi, yani dört beş sene okuyacağı bölüm mü, bir ömür icra edeceği meslek mi? Kendisine bu soruyu sorarak başlasın.
Doğru. Peki, teşekkür ederim. Ee, onun dışında hangi bölüm kalmıştı? Fenden verebileceğin en iyi tavsiye nedir T Y T Fen'den?
T Y T Fen'de.
Aha, en iyi tavsiyen ne olurdu?
T Y T Fen'de biyoloji ve kimyada konuya tamamen hakim olun, konuyu öğrenin. Fizikte de e, fizikte biraz daha sayısal olduğu için yani ben fizik hakkında tavsiye vermeyeyim ya.
Peki edebiyattan verebileceğin en iyi tavsiye?
Konuda her bir bilginin her bir detayına hakim olun. Yazarları, eserleri, eserlerin içeriklerini ve o eserlerdeki karakterlere kadar bilin, öğrenin.
E, A Y T matematikten verebileceğin en iyi tavsiye nedir?
Çok soru çözün. Çok ama çok soru çözün.
Peki e, sınava gireceklere genel olarak hukuk kazanmak isteyenlere verebileceğin en iyi tavsiye nedir?
A Y T tarihinizi yüksek tutun. Benim on tane soruda sekiz tane doğrum, iki tane yanlışım vardı ve A Y T tarih kolay gelmiyor. E, bilgiye dayalı olduğu için ve çok fazla konu anlaşma olduğu için detay soruyorlar. A Y T tarihi iyi çalışın. Zamanım kalmayacak diye tereddüt edip çalışmamazlık yapmayın. A Y T coğrafyayı iyi çalışın. Bir eşit ağırlıkçı A Y T edebiyat ve A Y T sosyali çok iyi yapmalıdır. A Y T matematiği de çok iyi yapmalısınız. Ama lütfen sözel kısımlarınız dört dörtlük olsun.
Peki çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Rica ederim. Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Eğer, eğer ikinci bir video çekilmesini isterse yorumlardan bunu anlarız veya izlenme sayısından anlarız. Arkadaşlar eğer ikinci bir video belki ilerleyen zamanlarda gelmesini isterseniz sormak istedikleri soru için yorumlarda belirtin. Onun dışında teşekkür ederim. Ben videoyu sonlandırıyorum. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kal. Sağ ol.